on iki Ekim iki bin on dokuz Cumartesi. Tümer diyor ki, Türk ordusunun önünde kimse duramaz. Ey Amerika, IŞİD dahil tüm dünyadaki terör örgütlerini besleyen, onlara silah yardımı yapan kim? Besle, büyüt, onları kullan. Sonra da kaç git Y P K P K K D E A Ş bunlara tırlar dolusu silah ve mühimmatı hangi ülkeler verdi? Amaçlar belli. Türk milleti sabreder sabreder neticede gereğini yapar. Türk ordusunu zayıf düşürmek için elinizden geleni yaptınız. Zannettiniz ki, Türk ordusu artık eski gücünde değil, bir şey yapamaz, biz de Orta Doğu'yu şekillendiririz. Anadolu insanı nasıl ki İstiklal Savaşı'nda tek vücut oldu, emperyalistleri Anadolu'dan kovdu ise vatan söz konusu olunca aynı duygu ile tekrar tek vücut olur. Ordumuzun nüfusu azaldı, gücü kayboldu zannetmeyin. Biz millet olarak hepimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün askerleri oluveririz. Bizim kutsal değerlerimiz, vatan, bayrak ve ezandır. Gönderden bayrağımız inmeyecek, minarelerden ezan sesi dinmeyecek, vatan bölünmeyecektir. Yeri geldiği zaman Amerika'da, Rusya'da vız gelir. Silah gücünden önemlisi iman gücüdür. Vatan sevgisidir. Sınırlarımızda bizlere düşman olacak çalışmaları gizli gizli yürütün, bizler de susalım. Yok öyle şey. Türk Silahlı Kuvvetleri içte de dışta da bu ülkeyi korur. Elbette savaş iyi bir şey değildir. Savaşta kan vardır, şiddet vardır, acı vardır, gözyaşı vardır. Mustafa Kemal Atatürk ne demiştir? Yurtta sulh, cihanda sulh. Bizler sulh içerisinde yaşamak isteriz. Ama bizleri de ezmeye, yok etmeye, hile ve şer ile vatanımızı tehlike altına sokmaya da müsaade etmeyiz. Bu nedenle sınırlarımızı korumak amacıyla başlatılan Barış Pınar Harekatı'nın başarılı olması en büyük arzumuzdur. Mutlaka zayiatımız olacaktır. Temennimiz aslan yürekli yiğit askerlerimizin burunlarının kanamadan, başarıya ulaşarak, görevlerini tamamlayarak yurda dönmeleridir. Bu harekata karar veren ve harekatın başarılı olması için çaba harcayan tüm siyasi iradeye ve komutanlara da desteğimiz tam olmalıdır. Başarı Türk milletinin geleceğiyle ilgilidir. Destek bizden, başarmak ordumuzdan. Korkmayız, söndürmeyiz şafaklarda yüzen al sancağımızı. Yurdumuzu alçaklara çiğnetmeyiz. O benim milletimin yıldızı olarak ebediyen parlayacaktır. Biz ezelden beri hür yaşadık, hür yaşayacağız. Hangi çılgın bize zincir vuracakmış şaşarız. Bizim iman dolu göğsümüz var. Medeni dediklerimiz tek dişli canavarlar bizleri mi boğacaklar? Biz korkmayız, böyle bir imanı kimse boğamaz. Bu cennet vatanı da kimse bizden alamaz. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Kahramanca şehit olan yiğit insanlarımızın ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun. on iki Ekim iki bin on dokuz. Zekeriya Tümer, Ulusal Haber bir sekiz sekiz bir et gmail nokta com. Ulusal Haber Ulusal Ajans blogspot nokta com yazının yayınlandığı zaman, Cumartesi, Ekim on iki, iki bin on dokuz. Bugün de aynı duygularla dimdik ayaktayız.